İyi kokmaya Glade yeter.
Galatasaray'a karşı alınan beş sıfırlık Süper Kupa zaferinin ardından sezona Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde oldukça özgüvenli girmesine rağmen işlerin yolunda gitmediği Beşiktaş'ta yeniden yapılanma süreci sürüyor. Hasan Arat yönetiminden sonra görevi devralan Serdal Adalı ve kurmayları siyah beyazlı taraftarların uzun süredir merak ettiği konuyu açıklığa kavuşturdu. Başkan Adalı, Norveçli teknik adam Ole Solskjaer'le her konuda anlaştı. Peki Solskjaer nasıl bir teknik adam? Nasıl bir oyun anlayışı benimsiyor? yüz saniyenin bugünkü konuğu Ole Solskjær. bin dokuz yüz yetmiş üçte Norveç'in Kristiansund kentinde dünyaya gelen Ole Gunnar Solskjaer'in futbolculuk kariyeri hakkında konuşmamıza gerek yok diye düşünüyoruz. Kupalar dolu kariyerinin yanı sıra bir Manchester United efsanesi. Zaten futbolculuk sonrası kariyerine de burada devam etmiş Norveçli çalıştırıcı. Emekli olduktan sonra önce kendi pozisyonu olan forvet antrenörü olarak göreve başladı Ole. Birinci yılın ardından Manchester United'ın rezerv takımının başına geçti. Kuzey Premier Rezerv Ligi'nde ilk sezonunu şampiyon tamamladıktan sonra ikinci sezonun ortasında Molde'nin A takımının başına geçti. Molde'deki ilk döneminde iki Norveç Ligi şampiyonluğu kazanan Solskjaer iki bin on dört yılında Cardiff City ile yeni bir meydan okumaya baş koymuştu. Fakat Cardiff City ile ada futboluna dönen Norveçli için işler burada pek yolunda gitmedi ve takımın başında yalnızca dokuz ay kalarak yeni sezonun başında görevinden ayrıldı. Kısa bir ara sonrası yeniden Molde'ye dönen Solskjaer burada üç yıl boyunca etkili bir performans sergiledi. Kariyerinin bu noktasındaysa ilginç bir olay yaşadı. Bildiğiniz üzere Norveç'te bir futbol sezonu bir takvim yılı boyunca sürüyor. Mart ayında başlayan lig Kasım sonunda son buluyor. iki bin on sekiz sezonunun tamamlanmasıyla Molde ile olan sözleşmesi sona eren Solskjaer'in kontratının üç yıl daha uzatıldığı duyurulmuştu. Fakat iki bin on dokuz Norveç Ligi sezonunun öncesinde Manchester United'dan ayrılan Jose Mourinho'nun yerine geçici teknik adam olarak göreve gelen Solskjaer, Mart ayında Molde'ye dönmesi beklenirken Kırmızı Şeytanların kalıcı teknik direktörü haline geldi. United'daki ilk sezonunu ligde altıncı, ikinci sezonunu üçüncü, üçüncü sezonunu ise ikinci tamamlayan Norveçli teknik adam iki bin yirmi yirmi bir sezonunda UEFA Avrupa Ligi ikincisi olurken United kariyerinde herhangi bir kupa kazanma başarısını gösteremedi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonundaysa Manchester United yönetimi on ikinci hafta sonunda takımın ligde sekizinci sırada olması ve Liverpool, City ve son olarak Watford karşısında alınan ağır mağlubiyetler sonucu efsaneleri Solskjaer'le yollarını ayırdı. United'dan sonra herhangi bir takım çalıştırmayan Ole bir Ocak iki bin yirmi üçten beri U E F A'da maç analisti olarak görev yapıyor. Norveç teknik adam şimdi ise Beşiktaş'ın başına geçmeye hazırlanıyor. Hocanın nasıl bir oyun oynattığına gelecek olursak Solskjaer'in genellikle dört iki üç bir sistemini tercih ettiğini söyleyebiliriz. Kadro yapısına göre oyun tarzını şekillendiren teknik adam Molde'de hücum odaklı bir futbol oynatırken Cardiff'te savunmayı ön planda tuttu. Manchester United'da ise hızlı geçiş oyununa odaklandı. Özetle hocanın taktiksel anlayışı esnekliğe dayanıyor. Ayrıca oyuncuların üzerine giden, içlerindeki potansiyeli zorlamak bir yana onlardan hiç görülmemiş şeyler yaratmayı da seven bir teknik adam Ole. Bunun en iyi örneğini Paul Pogba'yı sol kanatta değerlendirirken gördük. En büyük örneği ise belki de kariyerinin o zamana kadarki bölümünü savunmacı bir orta saha olarak geçiren Scott McTominay'i ceza sahasında biten ve skora sık sık katkıda bulunan bir oyuncuya dönüştürmesiydi. Hocanın İngiltere basınında eleştiri konusu olduğu ve eksi yazılabilecek bir yorumsa istikrarının sonunu getirememesi oldu ve başarısız sonuçlara sebebiyet verdi. Öte yandan son iyi dönemini belki de onun yönetiminde geçiren United'da kupa kazanma başarısı gösterememesi de bunun cabası. Peki siz Beşiktaş'ın yeni teknik adamı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
İyi kokmaya Glade yeter.